Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını, direnmek gerek. Direnmek gerek hem de nasıl? Hani diyor ya usta, o güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Merhaba Ankara'm, merhaba toprağım, taşım, ekmeğim. Merhaba gönlümün sağanak yağmurları, gözlerime inen gökkuşağı, içim ısıtan ateş. Yeni gün, doğan güneş ve sensiz umutlar, merhaba. Umudun hayal dünyasına açılan pencerem, hayatıma anlam katanım, hayatı kucaklayan kollarım, tut elimden, tut ve sakın bırakma. Yaşamak direnmekse eğer, seninle direniyorum tüm yaşayamadıklarıma. İşte tam da böyle seviyorum seni. Gözlerim gözlerinde misafirken, gözlerinin rengine değil, bakışındaki şiirlere aşığım ben. Umudumun bitmesinin son çeyreğine denk gelen sevdiğim, işte yeniden seninle nefes alıyorum. Tüm anlamsızlıklara inat sevdim seni. Aslında anlamı sokakların tavanında gizli. Karanlıkta ışığı görmüş pervane gibi sevdim. Yanacağımı bilerek gözlerimi kapattım da geldim. Ben seni tüm yalan aşklardan ümidimi kesmişken sevdim. Ben seni örselenmiş bir yürekle sevdim. Ben seni incinmiş duygularla, kendime güvenimi yitirmişken sevdim. Ben seni yüreğime hançer gibi işleyen acıları kutsarken sevdim. Ben seni aşka tövbeliyken vebalin boynuma dedim de yeminimi bozdum da sevdim. Ben seni korkuların canı cehenneme deyip yeniden kırılmayı göze aldım da sevdim. Ben seni olur yokken, imkansızken o bilindik inadımla sevdim. Hoş geldin, hoş geldin bana saati sorduran, içinde sen yoksan, dönmez sensiz akrep ve yelkovan. Hoş geldin Ankara'm, aşk kentim, Yüksel Caddem, Karanfilim, Ulus, Kızılay, Çankaya'm. Hoş geldin. Titreyen ellerimi tekrar kalemle buluşturanımsın. Yeniden yeşerdi senden yarım kalan umutlar.
Yanında belki çok suskun kalırım ama sana yaşamak istiyorum sana. Başkentim Ankara'm, beni yüreğine alsana, beni yüreğine alsana. Aynaya bakıp görülen suretin suçu yok. Vicdan da veremez bazen doğru kararı. Ama ısrarla kanatırız yaralarımızı, yaşarken yüreğimizdeki acıyı. Öyle bir kuyuya düşeriz ki zaman zaman bir çıkış yolu bulunmaz. Bakarken gözlerine ölümü gördüm, kanattım içimdeki deli isyanı. Kapatsam gözlerimi, kül olacağım. Aşkın yakışıksız hali var mıdır? En olunmadık zamanda çıkar karşımıza, yüreğe söndürülmez bir ateş düşer. Kendimizi alamayız o güzelim bakışlardan. Bazen yargılar bizi sevda. Hiçbir yasada sevmenin cezası yoktur aslında. Bizler kendi kendimize cellat ederiz aşkı. Bir fidanın toprağından sökülmesi gibi. Ben seni gözümün görmediğiyle sevdim. Bedenimde hissettiğimle, bedenimde hissettiğimle. Ben seni geceyle gündüz arasında sevdim. Mavi ve yeşile inat. Kızılcık rengi tenine dokunmadan sevdim. Kardelen çiçeği gibi güneşe hasret. Bülbül fısıldamış da gül açılmış, gülün üzerindeki diken olmayı sevdim. Ben seni, ben seni yalnız sana sevdim. Bir sana muhtacım, bir de sevdana. Bir sana yenildim, bir de hatıralara. Sensiz hayal kurmayı beceremedim. Sevdayla heceyi birleştirdim de seni bedenimde öldüremedim. Sana bağlamıştım tüm umudumu, sende bıraktığım mutluluğumu. Sende, yalnız sende kaldım da, sen de bir dirhem mutluluğa muhtaç kalasın, muhtaç kalasın bu dünyada.
Bizden bir şey olmaz artık sevgilim. Kayboldu yüreğimdeki büyülü sevdamız. Kırıldı sen dediğimde titreyen ellerim. Soldu göz pınarımdaki inciler. Hani şimdi nerede o masmavi kurduğumuz hayaller? Bir lades kemiği gibi böldük sevdayı ikiye. Yıkıldı ümitler ve sonrası koskocaman bir hiç. Severken ayrılık edebiyatları yapmak yakışmıyor sana. Delikanlı gibi gidiyorum de ve sus. Uzaktan aşk olmaz diyorsun da Yaradan'ı görmeden sevmedik mi? Ben seni uzaktan da severim. Sen yeter ki üzülme, alınma, ağlama. Ben ağlarım ikimizin de yerine. Hiçbir şey yolunda gitmezken nasıl da arkana bakmadan gittin öylece. Ve ben çok yoruldum artık. Kendime söz veriyorum. Evet, söz veriyorum bir daha, bir daha sevmemeye. Ve bir daha ümit edip seni sonsuza dek beklememeye. Yokluğunla süsle bu geceyi, acılarımı tarif ediyorum. Hani umutlara gölge düşmez derdin ya, yaprağı dökülmüş bir ağaç misali, baharı müjdeleyen tomurcuklara hasret kaldı yüreğim. Korkusuzca söyleyebilmek kolay olsaydı keşke. Bir mum alevi çok şeyi anlatabilir belki. Ama benim anladığım mum alevi gölge vermez dibine. Sarhoşum diye sanma sakın yazdıklarımı. Dün aklımda sen vardın, bugün yalın gerçekler. Bir şarap şişesi esir alabilir mi yüreğimdekileri? Ve yazmakla biter mi ruhumdaki bilinmezlikler? Yoruldum, çok yorgun artık düşlerim. Sana söyleyeceğim ilk heceyi şimdi şiirlere yazıyorum. Ben seni gece ile gündüz arasında umutlarıma düşen gölgelere inat sevdim. Umutlarıma düşen gölgelere inat sevdim. Bulutlar alsın bugün gövdemi, bu yüreği taşıyamayan dünya utansın. Öyle bir yerdeyim ki bir türlü gidemiyorum yüreğimin sesine. Yasak bir sevdanın peşine düştüm. Garip mi garip, zor mu zor. Gece karanlığı gizler bazen bendeki seni. Oysa ne yürek yaram diner, ne de derdimin dili gözyaşlarım.
Bir çare bulunmaz mı bu zalim derde? Hep bir yanı eksik buruk mu olmalı yaşam? Hem yol almak hem de ölümü yaşamak. Ya da yürümek bu yolda sadece ölüme yürümek. Bunun dili yok, adresi yok. Bunun adı sevda ve sevda ölümü bile, ölümü bile seninle özlemek. Ölümü bile seninle özlemek. Umut penceresini aralamak var ya, kimsesizliğin tarifi olmadan alkış tutan çocukların yüreğindeki sevda ateşi gibiydi aslında sana olan bu sevdam. Anne. Bazen yüreğine doğrulan bir mermi işler bedenine, hiç farkında olmazsın. Ancak acısı yürek kangren olunca hissedilir. Bu derdin çaresi bellidir aslında. Ben de hiç ağlayamam derdim. Bu sevda beni çok ağlattı. Çok ağlattı be anne. Yanındayken fark edemediğin sevda, yokluğunda ölüm çağrısı olurmuş derdin hep. Ben de bugün öldüm. Yüreğimdeki son cemre de öldü be anne. Şimdi yüreğimde bin bir derdim var. Ama isyan etmiyorum anne. Keşke yeniden büyütebilsen beni, yeniden anne. Emeksizler içinde emek, nasipsizler içinde nasip olmak ne zor işmiş. Acıların, sevdaların ve yarınlara taşınan umutların yüreğimi acıtmadığı bir toplumda büyütebilsen beni anne. Taşa oturma oğul, karnın ağrır derdin. Keşke sakın sevdalanma, yüreğin parçalanır deseydin anne. Ben hep sevdiğimin benden başkasını sevmeyeceğini düşünürdüm. Meğer yalnızca ben sevmişim. Beni de bir tek sen sevmişsin annem. Beni de bir tek sen sevmişsin annem. Saygılar, sevgiler, hürmetler ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yüreğinizdeki o güzel umutlarınıza hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzende yaşamak umuduyla. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kıymetli, değerli dostlarımsınız. Şiirlerimizi beğendiyseniz eğer videomuza abone olabilir, videolarımızı dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Desteklerinizi lütfen bizden esirgemeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Saygılarımla ben Ömer Hançeri.